Şimdi ilk dolgu Aralık 2022, dolgunun markası, acı ağrı yok, sorunsuz, 00 04 cc yapılmış. İkinci dolgu Mayıs 2023. Yine aynı benzer dolgu 04 cc yapılmış. Acı ağrı kızarma olmamış. Üçüncü dolgu Eylül 2023'te yapılmış. Yine güzel bir dolgu yapılmış. Hafif acı, bir sıkışma hissi ve geçmeyen kızarıklık 2 hafta sürmüş. Sonra doktor eritmiş. Hasar kalmamış. Şimdi bombaya gel. Ocak 2024 yapılan dolgu. Anamneze bak. Hastamız böyle yazmış bize. İşte burun dolgusu çok önemli. Ürün bilinmiyor. Buradan bir download yapıyoruz. İki, doğrudan hızlı bir şekilde işlem yapıldı. Evet, sıkıntı. Çünkü kontrol etmek lazım dolaşımı. Çok fazla acı çektim. Burnum hemen morardı. Siyaha yakın renk oldu. 2 gün acılar içerisinde sürdü. Minik beyaz iltihaplı şeyler çıktı. Nekroze dolgu, nekroze dokular oluşmuş. Dolguyu eritmiş. Yaklaşık 2-3 hafta içerisinde burun kendine gelmiş ama burunda renk değişimi, gözenekler ve kılcal damar sorunları kalmış. Yine direkten dönmüşsünüz bence Ocak ayı olduğu için. Yaz olsaydı ayvayı yemiştiniz yani. O yüzden arkadaşlar burun dolgusu böyle cort cort hemen yapılacak dolgulardan değil. Çok kontrollü yapılması lazım. Ürünün çok kaliteli olması lazım. Yapılma şekli, yapılan alan, hepsine ayrı ayrı dikkat etmesi lazım. Dikkat edilmesi lazım. Burun dolgusu isteyen arkadaşlarımıza söylüyorum. Lütfen dikkatli, bu işin eğitimini almış, iyi ürün kullanılarak yapılması.